Aslan Burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım aslanlarımız bu hafta neler bekliyormuş. Siz bir borcun altına mı girdiniz? Ne yaptınız ya? Bir maddi sıkıntınız varmış sizin. Özellikle onlu vadedir. Yani Ekim'in başından beri olabilir. 10 hafta 10 ay olabilir arkadaşlar. Şimdi hafta başı gündeminiz. Daha çok bu para olayları ile ilgili konularda kafa yoracağınız ve böyle bir çözüm arayışına gireceğiniz bir hafta başı sizi bekliyor. Dediğim gibi onlu vadedir, maddi anlamda bir sarsılmış olabilirsiniz. Ama toparlanıyor. Yani özellikle bak bir dişilden yardım alacaksınız arkadaşlar. Siz beni dinleyen bir erkek de olabilirsiniz, bir kadın da olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yardım alacağınız kişi bir kadın. Erkekseniz de kadından, kadınsanız da kadından yardım alacaksınız yani. Bu yardım şöyle olabilir. Size yolda gösterebilir, size bir çözüm yolu sunabilir ya da direkt maddi anlamda para da verebilir size, borç da verebilir size. O tarz bir durumunuz olacak. Bu arada bu kadın anneniz olabilir, ablanız olabilir ya da hayatınızdaki partneriniz olabilir, eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Her neyse ya da yakın güvendiğiniz biri olabilir. Ama maddi anlamda size güzel desteği olacak biri. Bir de bu hafta hayatında toprak grubu biri olanlar için söylüyorum bunu. Yani eğer boğa, başak, oğlak burçlarından biriyle birlikteyseniz bu hafta ilişkisel anlamda çok kaygılı olmayın arkadaşlar. Yani özellikle dörtlü vadedir bu insanla birlikteyseniz, yani 4 gün, 4 hafta, 4 ay, 4 yıl olabilir tabii ki de, ilişkinize göre alabilirsiniz. Ufak tefek sorunlar olabilir ama bu sorunları böyle çok büyütmemeye, içselleştirmemeye çalışın çünkü çözülecek. Özellikle hafta başı yaşadığınız, hafta ortası yaşadığınız bir sorun varsa hafta sonuna doğru çözülecek sevgili aslanlar, haberiniz olsun. Şimdi bir eril dişil konuşturalım. Eril dermiş ki, sana her yalan söylediğimde pişman oluyorum ve sadece sessizce acı çekiyorum. Söyleme. Yani niye yalan söylüyorsun o zaman? <laughs> Sebep neydi? Neden yalan söylüyorsun madem öyle? Dişil ne dermiş? Dişil de dermiş ki, benim seni sevdiğim gibi sen de kendini sevmeye niyet etsen aramızdaki tüm sorunlar çözülür demiş dişilimizde. Yani eril burada kendisinin yalan söylediğini, yalan söylediği zaman üzüldüğünü söylüyor. Dişil de diyor ki senin sorunun benimle değil, senin sorunun kendinde. Sen kendini sevmiyorsun ki. Hani gibi bir şeyi var böyle. Yani sen kendini sevmiyorsun, daha kaldı ki beni seveceksin gibi olabilir. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın bebişlerim.